3, 2 ve start veriliyor.
Türkiye'nin çeşitli illerinden otomobil ve motor sporlarına gönül veren 17 araç ve 36 sporcunun katıldığı Türkiye Baja Kupası 3. ayağı seremoni töreniyle başladı.
3, 2, 1 ve start veriliyor.
Toplam 300 kilometre özel etabın gerçekleşeceği yarış Hürriyet Caddesi'nde düzenlenen törenle başladı. Bolu Vali Vekili İlhan Turgut ve kurum müdürleri organizasyonun startını verdi.
Tolga Yılmaz ve Ejder Tekin Erişti. Aracıyla birlikte 1 ve start veriliyor. Evet.
Bolu Doğa Sporları ve Offroad Kulübü Derneği Başkanı Burhan Turan, 3 gün sürecek yarışa ev sahipliği yapmaktan duydukları mutluluğu dile getirdi. Türkiye Baja Kupası'nın 3. ayağı ve yarışın etapları hakkında bilgi verdi.
Bolu Doğa Sporları Offroad Kulübü olarak bu tür yarışları yapmaya devam edeceğiz. Her zaman iyisini yapmaya çalışıyoruz. Önce Bolu'nun turizmine, motor sporlarına katkı vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Kulübümüzün ayarsızlar geliyor.
Bu yarış Denizli'de başladı, Bursa'da devam etti. Biz yapıyoruz. 20 gün sonra da Düzce'de devam edecek bu yarış.
Etkinlik 5 Aralık'ta yapılacak ödül töreniyle sona erecek.
Birlikte. Evet, ana sponsorlarımızdan bir tanesi. Diğer ana sponsorumuz Sayın Hilmi Beyefendi.